Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cengiz'e. Bugün sizlerle evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi Captan Tsubasa Dream Team Global versiyonunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Online mod, hadi rank maç ve yeni bir oyun. Haydi club. Bir dakika lan. Ha, buydu. Takımımız böyle efsane ilerliyoruz. Her her iki bölümdür üç tane atıyoruz. Umarım bu bölümde de üç tane atarız. En azından maçı yeneriz, değil mi? üç tane atmasak da maçı yenmeliyiz. Umarım zayıf bir rakip verir club. Zayıf dediğim de hani beş yüz falan filan. Benim için okeydir. Kaç? beş yüz yetmiş altı, iyi güzel. Rakip güzel. Sevdim rakibi. Güzel, sevdim. Toran var. Almeida var. Yeni Tsubasa var. Yeni miydi lan o? Aa, Japon. İyi güzel, o başladı. Çok sevindim onun başlamasına. Neden mi? Çünkü ben başladığım zaman verkaç yapıp kaleye girme taktiğini yapmak istiyorum. Haydi. Haydi Misaki, al şu topu. Şut çekeceksin değil mi? İyi güzel, o netfo yaptın. Hem Santana'nın şeyini düşürdün hem de topu Misaki'ye kaptırdın. Güzel. Kiminle girdik? Meçaba. Tsubasa hiçbir şey. Bir dakika, senin güzel top kesmen de iyi. O zaman buradan bir ver çak ver. Bir dakika, konuşamadım. O zaman buradan da bir ver kaç yaparız değil mi? Beyler. Let's go Misaki dedi. Okey Tsubasa dedi. Gönderdik pası. Aa, okey. Enerji boşa gidiyor. Enerji boşa gidiyor. Güzel. S on gerizekalılığını yaptı ve hadi lan şut çek. Oo, bir an çekemeyeceğim diye korktum ha. Güzel. S S Speed side shoot çektik. Kalede Salinas var. Ama forvet killer Salinas'tı galiba bu. Aynen o, o Salinas'tı. Evet. Hayır lan, o değildi. Yumrukçu. Bilmiyorum. Nasıl ya? Direkten döndü. Hayda, küfür mü etsem ne yapsam anlamadım ki. Nasıl olabiliyor ya? Club ne yapıyorsun sen? Allah belanı verecek Club senin ya. Ya yok böyle bir şey abi. Yapacağınız işi yapayım ben. Nasıl direkten dönüyor ya o şut? Ya yüzde yüz goldü o.
Hayda Club, Club yine yaptın yapacağını. Yine yaptın yapacağını Club. Alan onu Tsubasa. Hayda. Ya yok böyle bir şey ya. Maçı kaybedersek Club'a söveceğim, evet. Yeni konseptimiz bu. Alırsın değil mi onu? Hayda alamadı ya. Kalenin dibinden vuracak şimdi. Ya yok böyle bir şey. Bende de aynısı olsun. Ya yok böyle bir şey ya abi. Nasıl direkten dönüyor o top? Adam kontra atakla şimdi sokacak bize. Kaç K geldi şut? on dört K ya. Seni şey yapsınlar Club ya. Harbiden de otuz kişi toplanıp seni şey yapsın. Yapacağın oyunun Allah belasını versin. Tutamaz tabii. Direkten dön. Hani niye dönmüyor ya? Çok sinirliyim. Club'a söveceğim. Küfür kullanma diyenler de var. Club'ın ben ta... Kaç dakika kaldı? Kim var sırada? Kim bu? Hayda. Senle nasıl verkaç kullanamıyoruz? Tek çaremiz şey Nitta. Bu yerde bir gol atmazsam var ya, var ya. Kim bu, Alberto mu? Senin Allah belanı versin lan Alberto. Gel lan buraya. Siz hayırdır lan? Sen kim köpek lan Club? Hayda. Bak şimdi nasıl sokuyor Nitta. Bak şimdi bak bak bak. Nasıl sokuyor. Ne oldu lan Salinas? Kurtulacağını mı sandın? Göster lan Nitta. Kendini bir bok zannediyor. E, bu da girmezse, bu da direkten dönerse yok ebesinin hikaye yani artık. Nasıl girmiyor ya? Neyse buna şey yapmadım. Bu olabilirdi zaten. Direkten dönebilirdi ki döndü zaten. Hmm. Ya şapalar bas git ya.
İyi, güzel. Güzel tahmin. Hem kalenin dibine giriyoruz hem de güzel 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 güzel. Yolla ona babuşum. Yaptı çalımını reis. Ya hayır. Bas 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 bas. En sevmediğim şey ya. Şut çekeceğim anda full power basılması. Brick shoot bu da girmezse artık yani Klab'a ben şey yapacağım yani mail atacağım. Mailde Türkçe sonra İngilizce küfür edeceğim. Kritik iyi. Yani. Ama uçmalısın sen. Ama uçmalısın. Böyle işte böyle intikam alırlar. İntikam shows. Bu daha hiçbir şey ya. İkinci yarı bu adam inleyecek yani. Bana o golü attığında pişman olacak. Şimdi atabilsem şimdi de atarım da geri zekalı full power'ını boşa harcadı. Üstelik full power bitmeden de ben gol attım. Ne yapacağım? Ver kaç yapıp kalenin dibine mi gireceksin? Hayda, geri zekalı buradan şut çekti. Neyse o ayrı bir beyin özürlüsü zaten. Bir de rövaşata çekiyor geri zekalı. Dur dur lan onu şey neydi? Bu arada bütün şeylere aynen dediğim gibi Morizaki'nin pasifi çalışıyor. Pasifi değil. Hidden'i çalışıyor. Ve maç bitiyor tabii ki de. Morizaki'nin bir dakika şimdi de okuyacağım hatta. Geçen videoda galiba anlatamamıştım. Nerede? Aha şimdi bas Morizaki'ye. Şurada diyor ki auto block enchant. yüzde seksen ihtimalle defansın yani bütün işte atıyorum. Sadece şey de değil. E, Soda da değil. Nitta da atabilir. Nitta değil lan. Urabe de atabilir. Ishizaki de otoblok atabiliyor yüzde seksen ihtimalle ve sıfır stamina ile. Bunu da burada belirtmiş olayım. Galiba geçen bölüm anlatamamıştım. Aslında şunu alsam hiç fena olmaz değil mi? Nevleven shoot falan filan var. Yani aslında Tsubasa'nın verkacı yokmuş ya. Aoi lazımdı bana. Aoi'yi de takımdan siktir etmişim. Ama iyi güzel. İntikam yavaş yavaş geliyor. İntikamın kokusu vuruyor böyle. Nerede? Kime versem kime versem al sen.
Okey. Şimdi senin şeyin kaç? Hiçbir şey zaten. Sen sen zaten git buradan yani. Ne yapıyorsun sen burada? Yüzer yüzer stamina harcayarak dört yüz staminamız kalıyor ve haydi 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 haydi. Canlanın çocuklar, bir hey yapalım. Zaten yüzde bir milyon ben yeneceğim. O yüzden de bir hey yapayım değil mi? Ya bu maç zaten efsane geçecek. Diyorum zaten. Havadan gel. Sen adamsın ulan. Sen adamsın. Şimdi en sevdiği oyuncuyla ona nasıl şey yapıyorum. Bak bak bak. Az önce bana golü attığı oyuncuyla ona şimdi gol atacağım. Umarım durdurmaz Toram. Durdurmadı zaten. Şimdi gel gelelim. Gün gelir. Bir dakika. O şeyi unuttum ama hesap zamanı. Acı çektireceğim sana. Ya da sen bana çektireceksin. <laughs> Adam resmen bana tak life yaptı ama neyse, ben bu maçı alırım zaten. Bu maç bende zaten yüzde bir milyon, yüzde iki milyon bende hatta. Bu yüzde bir milyon şut çekecek, o yüzden de bir blok yapalım. Dribble yapıyor ya. Dribble yapıyor, git kumda şeyinle oyna. Hayır takılma, adamsın, geçti. Sen kralsın. Şimdi şansımı bir daha denemeyeceğim. Trap yapacağım. Hayda, o aldı ya. Zaten statlarını arttırmaktı tek şeyim. Hadi lan Misaki. Bir defa. Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi Misaki. dört yüz yetmiş dört stamina mı? Hocam bizde stamina kalmıyor ki o zaman. Bir dakika. Oha, Nitta da bu arada şeyde değil. Bu efsane oldu. Nitta offside'da değil. Havadan gelse bir de high ball. Sen zaten git buradan ya. Sürttü bir de topu ha. Havadan geldi. üç yüz on yedi momentumla iş yapacağız şimdi. Bak bak bak. Nasıl yükseliyor direkten koçum. Haydi, hiçbir hit'ten olmayan bir Salinas versus evine kadar giden yolla. Rainbow falan atma da. Ya kritik nasıl atabiliyor ya? Hayda, kritik yüzünden yine kaybettik zaten. İyi güzel. Şimdi ise Misaki ile Nerede? Kaç stamina? beş yüz otuz stamina alıyormuş. Hmm. O zaman biz de Ishizaki ile şey yapalım. Full power yok değil mi? Hayır. Hmm. Ne yapsak ki ya, bilemedim. Gönder ya şuraya. Geçerse geçer zaten. Kısmetinde yokmuş demek ki. Alın onu, alın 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 alın. Şut çekecek şimdi. Ya nasıl alamıyorsunuz? Bir de extra time da var. Orada da şey yapacağım ben bunu. Gel lan buraya sen. Zaten şuttan bas başka hiçbir şey çekemezsin. Onu da ben alırım senden. Dribble yapsam bile onu ben senden alırım. Aldım da zaten. Overhead block. Reis Misugi. Haydi havadan gel. İyi, bu da olur. Bu da olur. Güzel. Fena değil. Bunun, bununla da atarız yani. Onun kritiği iyi. O yüzden şey tutuyor. Bak yine kritik atmadık mesela biz. İşte bunda ya sorun. Şimdi o da bir kritik atmasın. Koydum zaten ben. Bu arada şey değilmiş. Forward killer değilmiş. Normal bir normal bir ya bak işte. Nasıl kritik atıyor ya bu böyle. Full power mı basılı yine? iki saat sürüyor maşallah. Ben az önce bastım. Saniyesinde bitti. Şimdi extra time başlıyor. Şimdi bir plan hazırlamamız lazım. Ona göre de Misaki'nin şey altı yüz üç staminası var. Bilmiyorum ya ne yapacağım. Acaba Kluivert'la mı denesem atmayı diyeceğim de e, Misaki'nin statları ondan daha iyi. Ya bas ya, doğaçlama gideriz yine. Doğaçlama gireriz. Senin ben ebenin nikahını. Bir dakika, yanlış küfür oldu bu. Yok artık, adam resmen takımı değiştirdi. Fena değil yani. İyi, fena değil diyorum ya. Bak yine bizim kafalar uçtu yani. Şimdi sen ne yapabilirsin zaten? Bana pas verirsin, çalım atarsın falan filan işte. Revolter falan yaparsın. Ama o sadece senin stamina harcamana yarar. O kadar. Ama full power bende.
Full power bende. Bir dakika, sen şey falan yaparsın. Aman diyeyim ha, sakın pas falan verirsin. İşte böyle pas falan verirsin, izin vermem. Erik babası izin vermez ona. Ya öyle deliğinden alırlar topu. Hadi yolla şöyle Santana'ya. Şimdi gel gelelim Santana'nın gerçeklerine. Bas abi çalımı. Bas. Not give my friend diyor. Santana yoluna devam ediyor. Santana. Maçımı bitireceksin. Bitir lan yiyorsa bitir. Nakani, Nakanishi'yi almış bir de geri zekalı. Nakanishi kim lan? Nakanishi kim? Bak hala şey, kritik atmıyoruz. Hala kritik atmıyoruz bu arada. iki yüz saat oldu ve hala kritik atmıyoruz. Bunun neyi var? Safety zone falan mı var? Hayda, hiçbir şey göremedik ki ama güçsüz bir kaleci diyebiliyorum ben. Nakanishi S beş zaten. Ya nasıl olabiliyor ya? Hayda. Maç bitti zaten. İkinci tane, ikinci ekstra time var. Ama bunda da biz başlıyoruz ve Misaki'ye ver hocam. Misaki'ye ver. Sen şimdi bana hiçbir şey yapamazsın zaten. Setseler de yapamazsın. Bir şey yapsalar da yapamazsın zaten. Gel hadi Misaki, ikinci defa intikamını al. Kritik Rainbow atıyorum bir de. O kadar kralım bir de. Kritik Rainbow. Bence kalenin dibine girmeliyiz şu anda yani. Topla hocam, ne kadar takım varsa hepsini topla yani. Kaç? yüz yetmiş beş momentum falan da filan da hiçbiri bizi durduramaz. Hayır. yüz yirmi dokuz enerji ne ya? yüz yirmi dokuz enerji ne? İyi güzel geçtik zaten de. Orada kime pas vereceğim, ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Adı üstünde her şey doğaçlama gidiyor şu anda. Enerji de kalmadı bende. Ayda onda zaten hiç yok yani. Bırakın enerjiyi, enerji de yok. Ha varmış. Ama bu da yemeli artık yani, bir kritik rainbow falan atarız. Almeja var galiba karşımızda. Aynen. Rainbow işte bu. Sabahtan beri biriktirdi biriktirdi rainbow'ları, şimdi açıyor ortaya. Nakanishi var zaten, ben olsam maçtan çıkardım.
Sıfır stamina kaldı bir de. Öyle ayarlıyor ki oyun. Sıfır stamina bir de. Yani bunu da yakalamazsın diye düşünüyorum Nani, Nakanishi. E yani girsin bir zahmet. Girsin o. Girsin. Ve cn dunyasi ikinci de, ikinci defa yok hayır. Maçtan da çıktın evet. Bana üç gol yaz oraya. Ona sıfır gol. Zaten golü haksız bir şekilde attı. Haksız demeyelim de yani klubun yardımıyla yaptı. Tamam hocam, çıktı gitti maçtan. Ne bekletiyorsun beni? Çıktın tabii yani. üç tane gol attım ben. Bir mi? Ne bir lan? İki tane gol attım, bir tane gol yedim zaten. Hayda. Oyun da çıldırmış. Harbiden çıldırmış yani. Mal çünkü. Geri zekalı. Evet, bu arada videoları üst üste çekiyorum. Videoları üst üste çekiyorum. Neden mi? Çünkü video depolamam lazım. O yüzden üst üste çekiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.